Evet arkadaşlar, Cefakar Anadolu takımlarımızın konuşulduğu ilk ve tek program Anadolu'nun Sesinden Panorama'da hoş geldiniz. Emir, heyecan kaldığı yerden devam ediyor. Antalyaspor kendi evinde Yeni Malatyaspor'u konuk etti ve Yeni Malatyaspor çıktı. Kötü zeminden sonra Akdeniz havasında berabere kaldı bir bir. Ne düşünüyorsun?
Ya Orgil K G var oynamış.
K G var oynamış. İki tarafa da çalıştı.
<laughs> İki K G varcıları sevindirdiler, üstçüleri üzdüler.
Ee, üzdüler.
Yani Antalyaspor yine daha defansif ağırlıklı bir futbol vardı. Malatyaspor artık galibiyet alma şeyle orada mücadele ettiler ama yine sonuca varamadılar. Bir türlü gidemiyorlar son haftalarda. Malatyaspor bu gidişte alt tarafı hissedecektir ama Antalyaspor yerini korumaya devam ediyor.
Hissedecek yani. Evet, Ersun Hoca'yla Antalyaspor yenilmemeye inatçı. Yenilmeyecek yani. Bu gidişle öyle gözüküyor.
Yani dokuz hafta oldu herhalde yenilmiyorlar.
dokuz hafta yenilmiyorlar. Aynen öyle. Ee, bence bu konuda başarılı. Yenemeyeceksen yenilmeyeceksin yani.
Tabii.
Olay biraz da o.
Yani,
Hadi bunu coşturamazsak işimiz içeride vallahi zor.
Tenemos que mostrar esto. De verdad es muy difícil, ¿eh? Si no vamos a mostrar eso.
Cezayı keserler.
Ee, Antalyaspor berabere kaldı. Evinde Malatyaspor'la Ersun Hoca aynı sistemini devam ettiriyor. Bir diğer müsabaka gidip gidip geldi. Son dakikaların farklı bir maça sahne oldu. Sahne oldu. Atakaş Hatayspor. Hatayspor bence de hocam yenmeye yakın ama sanki beraberlik iki takım için ama gollü bir müsabaka olacak kanaatindeyim. Aytemiz Alanyaspor müsabakası berabere bitti. Ben maçın farklı yani çok gol olacak kanaatindeydim ama son dakikalarda pozisyonlar oldu ama berabere gol sesi çıkmadı, sıfır sıfır bitti.
yani Alanyaspor yine Çağdaş Atan'ın oynattığı futboldan vazgeçmedi. Topa sahip oldu.
Evet.
Hatayspor'da hızlı oyuncularla birlikte hücum yapmaya denedi. Çok zevkli bir mücadeleydi gerçekten. Son dakikaya kadar pozisyon vardı. Ama bir türlü o son vuruş yapamadı oyuncular.
Evet.
Buna bazen kaleciler engel oldu. Bazen oyuncuların kötü vuruşları, istemeyerek olan şutlar. Alanyaspor bence bu oyunuyla beraber oraya artık beşinci de demir atmış gibi orayı kimseye salmaz.
Hatayspor yukarı deneyecek.
Hatayspor yukarıyı deneyebilir ama ben Alanyaspor'un bu oyununu devam ettirdiği sürece hem de Avrupa'yı da hedefliyor gibiler. Beşinci de biliyorsun Avrupa'ya gidebiliyor Türkiye Kupası'ndan dolayı.
Evet.
O ilk dördün içerisinde birisi kupayı aldığı zaman Alanyaspor'un da önü açılacaktır. Ben zevkli bir karşılaşmaydı. Skor kimseye yanıltmasın.
Tabii sıfır sıfır biraz yanıltıcı ama öyle değildi yani.
Evet.
Ve Antalya Hatayspor kendini Alanyaspor'la beraber yenişemediler. sıfır sıfır beraber bitti. Hocam İlhan Palut e, ilk müsabakası ligde ve galip gelmesini bildi. Şaşırttı.
Yani Denizlispor, biz her hafta Denizli'den bir ümit bağlı bir şeyler bekliyoruz. Hocam Denizlispor Yaralı Konyaspor affetmez.
Öyle diyorsun.
Ama bizi her seferinde yanıltmaya devam ediyor.
Ama ağır kontra.
<laughs> Yani İttifak Holding Konyaspor'da Beşiktaş maçında bunun sinyallerini vermişti aslında.
Ağır kontra yani.
Biz programı ta Beşiktaş maçından önce de yaptığımız için hani Konyaspor'u bir daha izleme fırsatı bulamamıştık.
Tabii.
Orada bulduğumuz zaman Beşiktaş maçının üst düzey bir mücadelesi vardı. Penaltılara kadar da taşıdılar. Çok acemice bir penaltı.
Evet.
Yani penaltı kullandılar. Seri penaltıda çok acemidiler. Ben o orayı izledikten sonra dedim herhalde Konyaspor Denizlispor'u farklı geçer diye. iki sıfırda geçtiler.
Öyle de geçtiler.
Onlar için net bir skordu. Denizlispor'da artık
Alt liglerde olmaya artık şey yaptı yani.
yani oraya bakacak artık.
Demir atarak aşağı doğru paraşütsüz gidebilecek durumda. Evet hocam, Berna Başkan'ın programa girmeden önce tweetini okudum. Ee, VAR'dan şikayetçi Berna Başkan hakemlerle ilgili çok konuşuyor. Ve Kayserispor Makine Kimya Endüstri Ankaragücü müsabakası golsüz beraberlikle sonuçlandı.
Hocam ben maçı doksan dakikayı seyrettim. Yani gerçekten <laughs> biz burada dedik ya Korcan Çelikay oynasın diye. Geçen bir FIFA maçı oynuyorum.
Aman hocam.
Kaleme beş tane top isabet etmiş. beşi de gol olmuş. Hocam Korcan Çelikay oynatın daha iyi. Korcan maçı tek başına aldı ya. Orada bir puanı aldı. Çünkü erken bir kırmızı kart gördü Ankaragücü. Uzun süre on kişi mücadele ettiler. İyi de bir mücadele ettiler. Hatta bir pozisyonda ikiye bir geliyorlar da Lobjanidze pas atamadı. Yoksa atsa Ankaragücü galip bile ayrılabilirdi.
Galip geliyor dedi.
Kayserispor son saniyeye kadar pozisyon aradı. Hatta son saniyelerde de Korcan'ın iyi bir performansı vardı. Ben Korcan'ın performansıyla Ankaragücü bir puan hak ettiğini düşünüyorum. Hikmet Karaman da yenilmeden başladı.
Tabii yenemeden başladı Hikmet Karaman ve Hikmet Karaman maç sonu o Fight Club konuşmasını yaptı oyuncularına.
Diyorum. Kardeşim bak bu ter. Ter bu ter. Hocam neye
E, ve bakalım Ankaragücü nasıl bir serüven başlayacak.
Hikmet Karaman'ın bu gol sevinçleri çok hoştur. Yani ye, atamadılar ama yaşıyor ya golü.
Ama go- gol atamadılar. <laughs> Tamam.
Böyle sağdan orta, soldan kafa hareketleri falan çok.
Yaşıyor tabii.
Kart göreceksin lan. Kart göreceksin. Ulan ne güzel maç yönetiyorsun.
Hikmet Karaman özel bir isim.
Evet.
Hocam Sumudica Rizespor kendi evinde Erzurumspor'a mağlup oldu ve Sumudica maç sonunda basın toplantısına katılamadı. Ee, yaşadığı duygusal anlardan ötürü. Hatta istifa ettiği ama oyuncular tarafından ikna edildiği söyleniyor. Ne düşünüyorsun? Sumudica başarısız yani.
Ya hocam daha ilk transferi imza attığı zaman hedefim on ikincilik diyordu.
Hı hı.
on ikincilik zaten Rizespor'un geldiğindeki konumuyla beraber on ikincilik Rizespor ve oyuncular için böyle alt bir hedef gibi duruyor. Çünkü kadro kalitesi bence Rizespor'un iyi bir kalitesi var. Türkiye Ligi'ndeki takımlara göre.
Evet.
Oyuncular da bu durumu hafife aldı. Zaten bu korona süreci, antrenmanlar da büyük ihtimal aksamıştır.
Tabii.
Çünkü çok da beraber çalışma fırsatları, yeni sistem vesaire tutturamadı Sumudica bir türlü.
Hı hı.
Galibiyet almakta zorlanıyorlar. Gol atmakta da zorlanıyorlar son haftalarda.
Evet.
Yani Rizespor bu gidişle Sumudica ile bir iki hafta yollar ayrılır. Yoksa yapacak bir şey yok.
Hocam. Evet hocam. Yani e, heyecanlı bir haftaydı ama çok gol olmayan maç oldu Anadolu'da.
Hocam hava şartları çok bozdu.
Hava şöyle bozdu, <laughs> evet hocam.
<laughs> Hava şartları çok bozdu.
Hava şartı bozdu.
Seyir zevki düşük maçlardı. Bir oradan çıkarabileceğimiz Hatay'la Alanya maçı vardı.
Hatay. Evet.
Bir de Kayseri ile Ankaragücü maçı.
O maç çok çok zevkli maçtı ama gol sesi çıkmadı.
Gerçekten çok zevkli maçlardı.
Evet arkadaşlar, Anadolu Sesi'nde tekrar beraber olduk. Gerçekten heyecanlı bir fikstürü konuştuk sizle beraber. Tekrar Anadolu Sesi'nde görüşmek üzere. Esen ve sağlıcakla kalın.
High left, second and goal, three-yard line, snap to cover, given to Marion Barber. He busts the end zone, touchdown! Touchdown Bears!